Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba. <laughs> Hello.
Hello, ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar bugün
Sıfır kilometre bir kediyle <laughs> orijinal sıfır.
yeni <laughs> yerim.
Arkadaşlar bakın, boya, kaporta hiçbir şey yok. Sokaktan bulduğumuz gibi getirdik. Hiç ellenmedi kedi. <laughs>
Arkadaşlar bugün patatesi bıcı bıcı yaptıracağız. Bak bakayım.
Ona da patates değil ya. Ben onun adını hatırlayamıyorum. Bir türlü ismi aklıma gelmiyor ya.
Yani şu an burada olsan, yani gerçekten şu an burada olsanız bir koklasanız var ya, burun direkleriniz sızlar, benim sızlıyor.
Evet.
<laughs> Bak nasıl sinirlendim ben. Bugün arkadaşlar aldığım yeni oyuncakları sizlere göstereceğim ve bugün patatesi yıkayacağız.
Yeni oyuncaklar mı?
Aa, senin haberin yoktu. Leleli leleli leleli.
Tuvaleti biliyordum da. Bu arada arkadaş tuvaleti biliyordum da yeni oyuncakları bilmiyorum.
Gel gel. Babam bir kediyi tutsun. Gel bakayım, bu benim çocuğum.
Tuvaleti de bu. İçini göstermeyelim. İçinde ne var?
Kakiş.
Kakiş var.
Kakiş.
<laughs> Şey gibi, Kemal Sunal filmi gibi.
Tatlı bir şekilde söylüyorum.
Aa, böyle bir delik var. İçinde ne var?
Kakiş.
Ama ama bizim bir sorunumuz var. Kedi kakişin içine giriyor, bir saat boyunca boğuşuyor.
Ee, arkadaşlar ilk defa kak kakasıyla boğuşan...
Kumlarıyla.
Arkadaşlar Melike'cim sen de o arada ne almışsın? Yeni gösterebilir misin? Arkadaşlar kakasıyla boğuşan tek kedi bu. Ben kedilerin çok temiz olduğunu bilirim. Böyle parmaklarının ucunu değerler, temizlerler. Öyle bir <laughs> bilirim. Ama bu hayvan içinde böyle dönüyor. Bildiğiniz böyle dönüyor. Takla atıyor yani.
<laughs>
Bu ne yapıyor?
Neler yapmıyor ki?
Şimdi o zaman arkadaşlar aldığım şeyleri gösteriyorum.
Melike'yi de kaybettik. Evet.
Valla bunları açam atmadım ben ya.
Evet arkadaşlar şöyle bir oyun almış.
Keşke açsaymışım.
Tabii birazcık sert davranacağım ama. Siz ne konuşuyorsunuz kendi aranızda? Bir şey bir şey dönüyor.
Konuşuyorum.
Evet arkadaşlar.
Ben sana çok güzel bir şey söyleyeceğim daha sonra.
Arkadaşlar bu arada kedi sanki korktu mu ne bundan? Bana mı ne geldi?
Yo, gayet keyfi yerinde.
Ya şimdi yeni tanışıyor ya baba bunlarla. Çok normal birazcık korkması. Daha sonra
Melike, Melike, Melike kızım. Atla kızım.
ucunda para olsaydı atlardım. Bakın arkadaşlar şu şekilde bir tane daha aldım. Bak bunu da göster babam.
Bu ne kızım?
Yeni oyuncak.
Ne? Ne bu? Şey mi yaramazlık yapacak? Seni gidi, seni gidi. Aa, pati şeklinde bu şekilde. Baksana patı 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 çek gir gir.
Daha sonra Fenz'un bir tane mama aldım. O mamayı nereye koyayım?
Şunu göstersene.
Şuraya. Şuraya koyuyorum mamayı.
Serkan arkada aldıklarımızı gösteriyor.
Ya bir şey.
Sen oyun oynatıyorsun. Karar verin.
Tamam hayır aldın. Mamayı göstermedi. Başka ne aldın Melike kızım?
Daha sonra arkadaşlar şöyle.
Sen getir ben göstereyim.
Hayır. İyi hadi tam öyle yapalım.
Heh, İki tane mama kabı almış. Böyle. Bunları nasıl aldınız?
Ee, onu anlatacağım sana.
Sorun orada işte, nasıl aldık?
Evet.
Bir saniye. Ona.
İki tane mama kabı aldık böyle. Böyle böyle kediyi böyle içine koyuyoruz. Kulaklık gibi. Evet.
Bunu göster baba.
Aa, ben buna bayılıyorum. Arkadaşlar bakın bu da tüy tarama e, tarağı. Başka ne tarağı olacak? Tar tarakla tüy tararım zaten. Böyle tarıyorsunuz. Bakın. Bak çıkan sese bak. Kediden çıkan sese bak.
Uy yerim.
Ondan sonra tabii bizim kedimiz daha yavru olduğu için tüy dökmüyor. Sonra basıyorsunuz. Buradaki tüyleri alıyorsunuz.
Acaba Melike'de işe yarar mı? Bir dene bakayım.
Evet. Çalışıyoruz abi, iş yapıyoruz biz ya.
Nedir benim bu çektiğim?
Yemin ederim bak Melike'de tüy var <laughs> ama kedide yok.
O saç değil. Arkadaşlar bu arada ben patatesi dışarıya bundan sonra çıkarmaya karar verdim. Bence yeteri kadar büyüdü. O yüzden onu şöyle küçük tatlış bir tasma aldım. Bu şekilde çok karışık bir şey bu arada. Gerçekten çözülmesi
Abi kedi tasması diye bir şey var mı ya?
Tabii ki var. Olmaz olur mu?
imkansız bir şey.
Nasıl?
Evet, en önemli şey de bu Serkan. Bakar mısın?
Tırnak makası aldık.
Evet.
Ya gerçekten bir şey diyeyim arkadaşlar. Bana evde bu kadar iyi bakılmıyor.
Bu taktırmaz ki, imkansız taktırmaz bunu.
Bana evde bu kadar iyi bakılmıyor bakın. Bir tane şöyle tırnak makası aldım. Beni ki şöyle göstereyim bakın. Lazımdı yani artık. Bacaklarım falan. Yani sanki kedi kend... Baba yapma yapma. <laughs> Yeter hayvana.
Yok kızım yok, acı çektirmiyorum da takmaya çalışıyorum.
Bence acı çektiriyorsun şu an.
Ki hayır hayır. Çok bol zaten de.
O oyun oynuyor.
<laughs> Baksana arkadaşlar.
İstemiyor. Evet. Bunu çözmemiz lazım. Bu nasıl olacak bu?
Patatesim. Ben halledeceğim. Onu da arkadaşlar şöyle koyuyorum tırnak makasını.
Bunun her tarafında bir düğüm var ya.
Baba sen buna bayılırsın. Bak arkadaşlar bakın.
Baksın. Çorap aldı.
Kedi patiği aldım.
Ama buna deli olacak şimdi arkadaşlar. Ayağına takacağım. Kediler ayaklarla uğraşmasını sevmezler.
Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ki bu yazdan sonra önümüz kış. Kışa daha var.
Melike tut kedi.
Ama kış. O yüzden patik aldım.
Bunlar pat... Kızım sen, bunlar yalancı oyuncaklar bunlar.
Üşüme, üşüme.
Mama vereceğim sana. Söz yaş mama vereceğim.
Dur.
<laughs> Yerim.
<laughs> Bırak bakayım. İmkansız.
<laughs>
<laughs> Göstersene şunu. İmkansız. Kediler sevmezler.
Ayağa kalk.
Ayağa koy bakayım.
<laughs>
Kediye kediye patik mi olur ya?
Çok tatlı. Bak bakayım.
İmkansız. Kediler hiç sevmez. Şunu da şunu takalım. Getir bakayım Melike.
Ay düşüyordum.
Yavaş. Sakin.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar kediye ayaklarında bir takılmaz. İmkansız. Hiç ben...
Hayır bir de satan arkadaş diyor ki çok memnun kalacaksınız. Bundan mı memnun kalacağım?
Ne? Bu bundan demek istemiş herhalde. Biz çok güleceğiz herhalde. Ona çok memnun kalacağımızı söylemiş.
Yazık şu an kediye üzüldüm.
Şu an hayvan üşümeyi bırak. Ara, hayvan resmen can çekişiyor.
Çıkarsak mı baba ya?
Çıkar çıkar. Yok çok rahatsız oldu ya. O benim erkeğim, o benim, o benim, erkeğim, erkeğim o benim. Çıkar bunu. Kediye patik mi olur?
Evet arkadaşlar son olarak da şöyle bir tane şampuan aldım. Ee, kediyi yıkayacağız zaten bugün bildiğiniz üzere. İnşallah hastanelik olmadan ve bu bebek poposu cildimi bozmadan.
Ne cildini?
Bebek poposu. Bozmadan arkadaşlar. E, kedimizi yıkamaya patatesimizi yıkayacağız.
Kaç para tuttu bunlar?
Ha bu arada bunların hepsini senin kredi, kredi kartından aldım. Onu söyleyeyim başta.
Niye benim kredi kartımı alıyor?
Ortada o duruyordu baba.
E niye annenin kredi kartı da ortada duruyor?
Annem o bana para vermiyor.
Ben vermem dedim.
Benimkini niye alıyorsunuz o zaman?
E seninki ortada duruyordu.
Ama seninki ortada duruyordu.
E seninki de ortada duruyor. Ben alıyor muyum?
Yo ben sakladım.
Annem sakladı.
Ben ne saklayacağım bundan sonra?
E sen de akıllı ol, sakla.
Kaç para montelendirici?
Ya böyle bir
Neyse şey
Kaç
altı bin,
yapacağız.
para oldu?
yedi bin
Kaç para oldu bu? Kaç ne oldu buna?
Tamam.
bilmiyorum ya. Böyle en son
Sakin ol.
Bin lira var mı?
altılı yedili bir rakamlar
Fazla.
Ne kadar?
gördüm ama.
Fazla.
Kedi amorti eder mi o kadar parayı?
En pahalısı şuydu.
Peki bu, bu kedi, peki bir şey söyleyeceğim.
Aa küreği de var bak orada.
Bu kedi bunu ne kadar sürede amorti eder?
<laughs> Bilemiyorum.
Ne? O ne kızım, onun yine almış. Yo vardı.
Yok, buna arkadaşlar kediyi bununla yıkayacağız. Bence gayet ideal. Çıkamaz. Hiçbir şekilde değil mi?
O onu yer bile. İyi o zaman hemen hazırlayalım.
<laughs>
Olan bizim parayı oldu. Ee, hazırlayalım, yıkama videosuyla başlayalım.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar suyu hazırladık. Burada hafif ılık bir suyumuz var. Burada da hafif bir ılık durulama suyumuz var. Şimdi Allah'ın izniyle niyet ettik kediyi yıkamaya.
Çok geriliyorum şu an.
<laughs> Evet.
Baba sen şunu al. Ben hemen şunu.
Kedi yıkama bende, durulama sende, tamam mı?
Tamam.
Şimdi arkadaşlar kediyi yavaşça suya sokacağım.
Savaşa hazırız.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Ay kızım benim.
Ama ilk defa tepki vermedi. Ya da daha henüz anlamadı.
Sanki.
Bir saniye.
Melike bence hafif başını
Baba.
Evet.
sevsen.
Evet.
Pişi pişi pişi. Patates. Patates.
Gözleri büyüdü mü hala?
Hayır.
Ay çıkmaya çalışıyor.
Hı?
Hayır, gayet iyi gidiyor şu anda.
E büyümüş.
Hafif büyüdü, hafif büyüdü.
Hafif büyümüş.
Evet arkadaşlar. Şimdi kediyi çok korkutma.
Aha çıkmaya çalışıyor.
Ay bismillah. Şşt, ellerine dikkat et. Ellerine dikkat et kedicik.
Patates.
Kedicik.
Gözlerini kapatsak şöyle belki anlamaz.
Patates.
Kedicik yok. Bir şey şöyle sevelim. Hmm.
<laughs> Ben çok tırsıyorum biliyor musun?
Hmm. Melike şampuanı hazırla. Kızım şampuanı hazırla.
Tamam dur dur dur. Ya ben bana yüklenmeyin.
Allah'ım.
Atı, döküyorum şampuanı.
Allah'ım. Yok kızım dur dur dur. Dur kedi dur. Ne olursun pençe takma bana.
<laughs> Patates, patates. <laughs>
Pençe takma ellerime.
Baba lütfen. Hayvanlar ağlayacak şimdi oturup yapma.
Kafasına su götüreyim mi Melike?
Baba öyle dökme.
Çıldırır mı?
Ben uzaklaşıyorum şu anda.
Sen niye uzaklaşıyorsun? Allah Allah. Ama yok ya, bu diğer kedilere göre sakin.
Bir curmalıyormuş.
Öteki o kırık kuyruk, o kırık kuyruk nerede ya?
Yapıyormuş bir anda.
Yara bere içinde kalmış. Eldivenle kullanıyorduk.
<laughs> Baba tut.
Evet. Melike hemen tamam hadi hadi.
Minicik bir şampuan dökün, minik.
Evet arkadaşlar kediler için özel olan şampuan.
Minik minik.
Tamam.
Minik döktüm zaten.
Kediler için arkadaşlar özel bir şampuan. Oo, acıdı, elim acıdı. <laughs>
Patates. Patates. Patates bak bak bak.
Arkadaşlar tekrar söyleyeceğim, bir daha söylüyorum.
Patates bak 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 bak.
Kediler için olan özel bir şampuan kullanıyoruz şu anda.
Ya benim yatağımı şu an şey yapıyorsunuz ama. Tamam kedi yıkıyorsunuz ama benim yatağımı şu an sanıyorsunuz.
Sen kediye adapte olur musun?
Evet sen kediyi çeker misin bence? Ben kediyi yıkıyorum, sen Melike'yi çekiyorsun.
Oy benim no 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 no. Bir saniye.
Evet arkadaşlar şampuanladım. Çok fazla zorlamayacağım kediyi. Zaten bunlar kendileri temiz hayvan da şurada kakasına bulaştı.
<laughs>
Sonra Melike dedi ki baba madem bu kedinin kakasına bulaştı.
Kendi kakasında oynuyor.
Evet videoya çekelim baba arkadaşlar da görsün dedi.
Bildiğiniz yani.
Yani bunu yani bunu siz olsanız da olmasanız da ya da izleseniz de izlemeseniz de biz bunu çekici yapacaktık.
Oynuyor. Benim kedi benim.
Evet. Şimdi Melike ben bunu böyle kaldırıyorum.
Patates.
Sen tasla su döküyorsun. Duruluyoruz arkadaşlar. Evet.
Evet şöyle arkadaşlar aldım.
Evet yavaşça.
Şöyle döküyorum.
Evet şimdi arkadaşlar bir kere sabunlamamız yeterli. Çünkü fazlası gerek yok.
Aynen kediler kendini zaten arkadaşlar yalayıp temizleyebilen hayvanlar.
Evet. Evet Melike'cim hızlı olsan mı desem.
Hızlı oldum zaten. Dur bir tane daha dökeyim.
Hadi kızım.
Serkan bence hoşuna gitti kedinin.
Olabilir. Bazı kediler de sever. Sonradan sevebiliyorlar.
Evet benim tontişim.
Kafasına doğru yavaşça dök. Yarım dök kafasına.
Bir saniye dökeyim Efe Yazım. Kapa gözlerini.
Dikkat et gözüne gelmesin.
<laughs> Çok tatlı.
Şampuan. Dök kızım. Kızım tatlılığı bırak istersen. Şekerleme muhallebi yapmıyoruz burada.
Ama çok tatlı.
Kedinin pençelerini görüyor musun sen? Niyeyse benim elimde yani. Tamam.
Daha ne kadar dökebilirim hayvana su?
Dök kızım, kafasına dök yavaşça, yavaşça. Gözüne getirmeden.
Bak şöyle yapacağım.
Yok kızım şöyle bak. Ver kızım bana.
Al.
Şöyle bak. Bak görüyor musun? Heh, gözüne getirme. Gördün mü çok kızdı bak. Elini görüyor musun benim? Aa şu anda şu tırnağı görüyor musunuz?
Normal baba.
Batıyor çok kızdı. Aa.
Hayvana öyle yapılmaz çünkü.
Dök biraz daha. Evet iyice sabundan arındıralım. Çünkü sabunla kalır.
Şimdi benim elimi öpecek mi yıkandıktan sonra saatler olsun diye?
Dökeyim mi birazcık daha?
He, sen de ona bayram harçlığı verirsin öyle mi? Tamam tamam kızım. Evet şimdi havuz, havuzunu ayarlıyoruz.
Yazık ki.
Kediyi şöyle dik tutmak iyidir.
Havasını.
Etrafı görürse en azından korkmaz.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim ve yüzüne bakar mısınız?
Kim dedi bunu sana? Oy!
<laughs> Hayvan o kadar mutsuz ki. Banyodan mı çıkmış? Fareye benziyor bu arada, fark ettiyseniz.
Şimdi bunu güzelce kurutacağız arkadaşlar. Bakalım sonuç nasıl olacak? Pamuk gibi olacak büyük olasılık. Evet arkadaşlar büyük bir <laughs> şey atlattık. Çünkü cırmalayacaktı, çok korktum.
Savaş yani yaptık.
Burayı falan iki kere tırmaladı. Şimdi bizim bir yıkanmaya, bir rahatlamaya ihtiyacımız var. Gerçekten iyi bir stres oldu.
Gerçekten bizim de artık yapmamıza gerek var.
Üstündeki suları arkadaşlar kendisi biraz yalamak zorunda. Çünkü kurutacak. Fön makinesi kullanmadık. Çünkü fön makinesini kullanırsak çok korkuyor.
Direkt kaçıyor, korkuyor.
Aşırı korkuyor. Evet.
Yani sudan çok korkuyor.
Saatler olsun.
Evet bu arada arkadaşlar kedimizin çok gizli bir özelliği var. Melike'ye özel sanki bir e, kedi mi diyeyim, nasıl diyeyim?
Evet.
Kafasının tam ortasında M harfi var. Bak görüyor musunuz arkadaşlar?
Şöyle ha, arkaya koy.
Bakın. Şöyle bir M harfi var.
Şöyle tut istersen bak gözüküyor, evet.
Evet hafiften böyle bir titremesi var.
Oy, oy.
Üşüyor galiba. E, yıkandı ondan.
Ama arkadaşlar gerçekten çok kötü kokuyordu ve geldiğimizden beri hiç yıkamadık. Yani şu an şu an çilek kokuyor, mis gibi kokuyor.
Çilek kokuyor sanki.
Ben onu ısıtma tekniğini biliyorum.
Ee, gir bakalım yorganın altına.
Gir bakalım.
Melike'nin yatağında yat bakayım. Hadi.
İyi geceler.
Yok ya kedilerin öyle bir huyları yok maalesef.
İyi geceler patatesi. O şimdi arkadaşlar bir yalanacak, bir temizlenecek.
Ee, şey yaptım. Evet kablar, kaplarını da oraya koyduk.
Öyle.
Sözünü kestim pardon. Yemek ve mama kaplarını. Sonra mamasını koyacağız. Şu an maması var aşağıda çünkü.
Aynen.
Ziyan etmeyelim. Bittikten sonra mamasını bırak koyacağız. Suyunu koydun değil mi sen zaten?
Suyu hazır. Mamasını da koyalım.
Evet. Güzel bir video oldu. Kedi hem yıkadık hem hediyeler aldık hem ee...
Bence de. Yani yap yapmamız gereken her şeyi yaptık arkadaşlar kediye.
ben bu kadarım. Ben, bana, ben buraya kadarım.
<laughs>
Bu yani bu sıcakta iyi götürdüm bu
Ben bundan sonrası yokum ben. <laughs>
O
işi.
Evet.
korkuyla zaten. Arkadaşlar kedimizi yıkadığımız böyle çok tatlış bir video oldu. Keşke ben de böyle şımartılabilsem.
Hı hı.
Bu bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizleri çok seviyoruz. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet görüşürüz arkadaşlar. Bu arada küçük bir hatırlatma yapacağım. Çok harika, çok değişik videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz.
Kesinlikle.
Ee, sıkıldığınız bu monoton videolardan kurtulmak için çok güzel çalışmalar yapıyoruz.
Evet.
Hoşçakalın, bay bay diyoruz.
Görüşürüz. Takipte kalın.
Görüşürüz.